Bu dersimizde görünümlerde yani Views'te Expose Filter kullanımını anlatacağım. Exposefilter ile biz filtreleri kullanıcılar açıyoruz, ziyaretçiler açıyoruz. Daha öncesinde etkinlik takvimi, kitaplar sayfaları gibi ya da ana sayfadaki yaklaşan etkinlikler, son çıkan kitaplarda tüm kriterleri biz belirledik. Ve ziyaretçiler bu çerçevede içerikleri görüyor. Şimdi etkinlik takvimi ya da kitaplar bölümüne biz filtre bölümü ekleyip buradan ziyaretçinin kendisinin seçip filtre yapmasına imkan vereceğiz. Uygulamamız için yine yapı bölümünden görünümlere giriyoruz. İlk uygulamamızı kitaplar sayfamızda yapalım. Kitaplar görünümüne giriyorum. Düzenle ile. Filtre bölümüne yeni bir filtre ekleyeceğim. Kitabın kategorisi. Bu aşamada biz kitap kategorisi için sınıflandırma kütüphaneleri kullandığımız için öyle bir sayfa geldi. Her seçenekte bu sayfa gelmiyor. Kitaplar açılan şekilde seçeyim filtremizi. Açılır listede hiyerarşiyi göster. Alt alta kategoriler olduğu için. Bakın şu kısımda bir yazı yazıyor. Değiştirilmelerine izin vermek için bu süzgeci ziyaretçilere göster. Burayı seçiyorum. Seçtikten sonra alt kısma doğru yeni seçenekler çıktı. Şuradaki etiket bizim ön yüzde görünecek etiketin filtrenin üstündeki etiket olacak. Şurada tek bir süzgeci seçiyorum. Şu an için. Şu kısımda biz işletme yani kıyaslama operatörlerimiz bir anlamda. Sağ tarafta ise bizim kategorilerimiz listelendi. Tamamını seçiyorum. Alt kısmında birden çok seçime izin ver. Eğer birden çok seçime izin verirsek seçim listesi olarak görünecek. Bunu seçmezsek aşağıya doğru açılan liste ve tek bir seçenek seçebileceğiz. Son seçimi hatırladı. Tıkladığımızda hani bir filtre seçili kalacak. Kullanıcı rolleri buraları bırakıyoruz. Olduğu gibi uygulayı tıklıyorum. Kaydet tıkladım ve ana sayfaya şöyle dönüş yapalım. Kitaplar sayfasına girelim. Sayfamızın üst kısmına kategorilerimiz geldi. Bilgisayarı tıklayıp uygulayı tıkladığımızda sadece bilgisayar kitapları şu an ekranda kaldı. Edebiyatı seçelim.
Evet, sadece edebiyat kitapları şu an süzüldü. Bir yerde etkinlik takvimi bölümüne, sayfasına bir süzgeç uygulayalım. İkinci uygulamamız. Şurada yeni bir sayfa var. Bunu kapatalım. Şimdi etkinlik takvimine geliyorum. Yine burada filtre ölçütü bölümüne gelip ekle. Etkinlik şehriydi yanlış hatırlamıyorsam yeri. Evet. Önce etkinlik şehrine göre. Yine üst kısımdan ziyaretçileri açık diyorum. Şuralarda bir şey yapmıyoruz. Şurada birisidir seçili. Tüm şehirleri seçiyorum. Birden çok seçime izin verme kalıyor. Son seçimi hatırla ve uygula. Kaydet. Etkinlik takviminin üzerinde de geldi. Şimdi burada ben ikinci bir deneme yapmak istiyorum. Yani şöyle iki tane filtre ekleyeceğim. Bu etkinlik takvimi için. Tekrar geliyorum. Bakın şurada etkinlik şehri filtresi duruyor. Bir tane de daha ekleyeceğiz. Etkinlik türü olsun bu sefer. Yine üst kısmından seçiyorum. Etkinlik türlerinin tamamını sol taraftan yine birisi seçili. Şu an burada hiçbir şeyi seçmiyorum. Son seçimi hatırla ve kaydet. Sayfamızı yenileyelim. Bu sefer iki tane oldu. Mesela sadece imza gününü seçelim. Sadece bir tane çıktı. Şöyle 2-3 tane fuar olsun. Fuarlar listelendi. Şu an etkinlik türünde imzalar görünmüyor. İmza günleri görünmüyor. Sadece İstanbul'u seçelim. İstanbul'da olmaması ilginç. İstanbul'da hiç fuarımız yok mu? Yok. İzmir seçelim. Fuar ve İzmir. Önce bunu seçelim. İkisini aynı anda da seçebiliriz.
Evet, bu şekilde 2 tane, 3 tane ard arda ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kitaplar kategorisine sayfasına sadece kategori filtresi ekledik. Etkinlik takvimine 2 tane. Bir de şunu gösterelim. Şu kısmı modül olarak da göstertebiliyoruz arkadaşlar. Bir modül bölgesine mesela sağ tarafa taşıyabiliriz. Bunun için yine etkinlik takvim bölümüne gelelim. Şu sağ tarafta gelişmiş bölümünde blokta gösterilen form diye bir seçenek var. Buradan evet'i seçiyorum ve blog görünümü kaydediyorum. Yapmamız gereken şöyle tekrar edelim yine. Yapı. Şimdi bir blok oluşturdu. O bloğu sayfamızdaki blok bölgelerinden bir tanesini de göstereceğiz. Blok yerleşimi. Yine sağ tarafta gösterelim. Bloğu yerleştir. Listemizdeki şöyle bakalım. Şu kısımda geldi. Etkinlik takvimi page 1. Burada tamamen bloğun ayarları ile ilgili, geçmiş derslerindeki blok ayarları ile ilgili bölüme bakabilirsiniz. Bloğu kaydet diyorum ve blok ayarlarına kaydediyoruz. Erişim yetkilerini ayarlayabilirdik aslında. Sadece şöyle yeni bir sayfada açalım. Buraya tekrar dönmek istersek tekrar giriş çıkış yapmayalım. Bakın sağ tarafa geldi bu sefer. İstanbul değil de İzmir'i göstertelim bu sefer. Pardon, İzmir'i zaten göstermişiz. Hepsini bir göstertelim bakalım çalışıyor mu? Evet, şu an geldi. Mesela Çanakkale'yi seçelim. Bu sefer evet, sağ tarafa taşıdık. Burada yine blokla ilgili düzenleme yapmak isterseniz üzerine tıklayarak görünümü düzenle. O görünüm ayarlarına götürecek bizi. Şu şekilde kolayca şuradan bloğu yapılandır dersek burada blok yapılandırma ayarlarına götürecek. Buraya bir sayfa yapılandırması ekleyebiliriz. Mesela ne gibi? Şöyle bir uygulamada yapabiliriz. Mesela sadece etkinlik takviminde görünsün. Şurada listelenen sayfalar için gösteri seçtim. Ve şuraya da Sayfa adresini yazdım. Sadece o sayfada görüntülenmesi lazım. Evet, buralarda görünmüyor. Etkinlik takvimine geldim ve şu an sadece burada görüntüleniyor. Evet, bu dersimizde Expose Filter anlattık. Expose Filter ile filtre kullanımını kullanıcılara, ziyaretçilere açmış olduk arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.